Kolay ev baklavası malzemelerimiz: dört yüz gram çekilmiş ceviz içi, bir su bardağı maden suyu, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvıyağ, bir paket margarin, bir yumurta, bir çay kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı sirke, açmak için nişasta, üzeri için iki su bardağı sıvıyağ, alabildiği kadar un, şerbet için beş su bardağı toz şeker, beş su bardağı su ve yarım limon suyu. Derince bir kasenin içerisine hamur için olan malzemelerimizi almaya başlıyoruz. Unumuzu yavaş yavaş ekleyerek kulak memesi kıvamında bir hamur elde ediyoruz. Kulak memesi kıvamındaki hamurumuz için toplamda yedi su bardağı un kullandık. Şimdi üzerini streçleyip bir iki saat buzdolabında dinlendireceğiz. Buzdolabında dinlendirdiğimiz hamurumuzu ceviz büyüklüğünde yetmiş beş bezeye ayırıyoruz. Hazırladığımız bezeleri nişasta yardımıyla çay tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Hazırladığımız bezelerin arasına nişasta koyarak on beş tane hazırlıyoruz. on beş kat hazırladığımız bezelerimizi tepsimizin büyüklüğünde merdane yardımıyla açıyoruz. Tepsi boyutunda ayarladığımız hamurumuzu yağladığımız tepsimizin içerisine alıyoruz. Üzerine cevizimizi ekliyoruz. Baklavamızın dört katını bu şekilde hazırlıyoruz. Tatlımızın beşinci son katını tepsimize alıp yerleştiriyoruz. Hazır olan tatlımızı kesiyoruz.
Tamamen kestiğimiz baklavamızın üzerine iki su bardağı sıvı yağımızı gezdirip önceden ısıttığımız fırında üzeri kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Şerbetimizi hazırlıyoruz. Bütün malzemelerimizi tenceremize boşaltıp şekerimiz erinceye kadar karıştırıyoruz. Şekerimiz tamamen eridikten sonra şerbetimizi ocağa aldık. Kaynayan şerbetimizin içerisine limon suyumuzu sıkıp altını kısıyoruz. yirmi dakika sonra şerbetimiz hazır. Ocaktan aldığımız şerbetimizi soğuk baklavamızın üzerine döküyoruz. Baklavamız servise hazır.